Hükmü nedir kardeşlerim? Yine burada dirase kısmında da kardeşlerim bunu ifade etmiş. Yine az burada ifade etmiş. Bir kısmını buraya almış. Hanefi usulünde tercih edilen görüş tevatür konusunda herhangi bir muayyen bir adedin şart kılınmadığı, önemli olan burada bir çokluğun olmasıdır. O çoklukla haber mütevatir olur demişlerdir. Yani kural kaide nedir kardeşlerim? Muayyen bir sayı vermiyorlar. Hanefilerde muayyen bir sayı vermiyorlar. Bu sayı ister az olsun ister çok olsun. Yani diyor 100 de olabilir, 99 da olabilir, 200 de olabilir. Bu dikkate almıyor kardeşlerim.
Ama çokluk denilecek bir sayı olacak.
İşte sayı söylemiş şeyhim tabi. Yani çokluk demiş ama şu kadar sayı bu kadar sayı olacak dememiş şeyhim. Yani yalan üzere birleşmeleri bilerek veya bilmeyerek, kaslı veya kasıtsız mümkün olmayan haber.
İmkansız.
Böyle bir haber olacak. Bu kaç kişidir? Söylememişler arkadaşlar. <clears throat> Hanefi taksimatını yapan, yani haberleri mütevatir, ondan sonra meşhur, ondan sonra ahad diye üç kısma ayıran İsa bin Eban da o da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki kardeşim yani mütevatir haberin bilgi ifade edebilmesi için parantez içerisinde zaruri ilim ifade edebilmesi için diyor sınırlı bir sayı yoktur ravi sayısında, biz hasr edemeyiz diyor. Aynı şekilde İmam-ı Serahsi de kardeşlerim Usul-ü Serahsi adlı eserinde de bunu bu şekilde ifade ediyor ve sahih olanın da bu olduğunu söylüyor. Cassas da kardeşlerim 370'ti değil mi Cassas? 370'ti. O da diyor ki bizim ashabımız yani bizim Hanefi ulemamız tevatür haberle ilgili herhangi bir adet şartını koşmamışlar diyor. İmam Cassas 370. 370.
Bizde vermemişler değil mi?
Yok ben şeyden hani istiyor ki bu şartın da bilgileri size söylüyorsa burada vermiş. Evet, İbn Saati de kardeşlerim o da aynı şeyi söylüyor. Es-sahih la yenhasir fi adedin fadabituhu ma hasal ilmu indehu. Yani diyor burada bir sayı şartı yok. Önemli olan yani haber geldiği zaman bu kişinin nezdinde bu haberin mütevatir olarak kabul edilmesidir. Buhari de yani Keşf-ü Esrar'ın sahibi o da diyor ki, geç o sizin kitabınızda var.
Evet, onu şimdi oradan okuyalım. Peki. Arkadaşlar. Hükmül haberil mütevatir. Oradan okuyalım.
Selam çokluk şimdi iki kişi olunca da çokluk sayabilir miyiz?
İşte selam, biz Hanefiler 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi o sayı vermiyorlar.
Bütün hadisler
Şimdi burada 4 kişi sayısı var ama o itibar etmiyor ona şimdi. Şey özür dilerim, 4 veya 5. 5. 5 sayısını veriyorlar ama o çok itibar etmiyor şeyhim.
Cumhur'a bak.
Yani cumhur sayı veriyor şeyhim. Ama Hanefiler sayı yok. Yani bu haber verenin nezdinde bu mütevatirse bitti. Diyor kamil o yani o sayı olarak şey olarak onu diyor Allah bilir. Yani o Allah nezdinde kamil olur. Ama benim nezdimde diyelim bir haber bana geldi. O haber bakıyorum o kadar çok kişiden gelmiş ki bu haberin bu kadar insanın bir araya gelip kasıtlı ve kasıtsız olarak bir haber uydurması mümkün değildir diyorum. Ha işte bu bana göre ne kadar mütevatir haberdir.
o zaman çoğu hadise mütevatir diyebilme imkanımız var mı sen?
Ama az şeyhim haberlerin yüzde şu kadarı selam hep haber ahad olarak gelmiş şeyh. Mütevatir azdır.
Evet.
Siz o kitabda okumuş, sizin tefsir lazım. Orada takip edin o. Şeyde orada şey vardı.
Cumhur'a göre alırsak Hanefi usulüne göre daha az mütevatir haber var.
İsimlerini vermiş şeyh. Ha tabi. Tabi.
Şartlarından dolayı.
Tabi. Ama merak etmiştim. Acaba Hanefilerde böyle Hanefi usulüne göre mütevatir olarak yani kaç tane hadis kitap var mı zannetmiyorum.
Kaç tane hadis var?
Yani Hanefilere çok bununla çok uğraşılmamış.
Evet.
Hanefiler işin biraz fıkıh boyutunun üzerinde daha çok. Hadisi ne ifade ettiğini demişti ya. Kimdi o? Ameş'ti. Ne demişti Ebu Hanife'ye? Hani biri soru soruyordu. Ondan sonra Ebu Hanife fetva verince sen bunu neye göre verdin? Diyor ben senin bize öğrettiğin şu hadise göre verdim. Değil mi? Diyor sen bize şu şu hadisi rivayet etmiştin. O da ne demişti?
أطباء نحن صيادلة.
Entumul atibba ve nahnu sayadile demiş değil mi? Siz doktorsunuz, biz eczaneyiz. Yani ben sana eczanede bütün ilaçları sana verdim. Sense ey Ebu Hanife bu ilaçların hangi ne takip ettiği, ne için oluştu vesaire onu siz şey yapıyorsunuz demişti. Ama buradan şunu demiyoruz tabi. Hanefilerin usulle ilgilenmediği, yani hadis bilmediği, usul bilmediği anlamında değildir arkadaşlar. Evet. Süleyman'ım buyur kardeşim.
Hükmül haberil mütevatiri la hilaf, mütevatir haberin hükmü la hilafe beyne eksere ehlül ilmi, ilim ehlinin çoğunun yanında bir hilaf yoktur mütevatir haberin hükmünde. Fi ennel mütevatir yufidul ilme daruriyi, bu mütevatir haber ilmi daruriye fayda verir diyor selam.
Yükeffirel
Özür diliyorum. La hilafe beyne ekser ehli ilim. İlim ehli arasında bir hilaf yok. Hangi konuda? Bak fi. Hangi konuda? Fi ennel mutevatire, mütevatir hadisin yufidul ilme zaruri.
Bir zaruri.
Zaruri ilim ifade etmesinde herhangi bir hilaf yok.
Yok.
Yani ulema arasında sıkıntı yok. Ve yukefferu cahiduhu.
O şey yükeffer o şey, tekfir ediyor cahil
Evet, tekfir edilir cahil onu inkar eden. Yani dikkat et. Yani haberin içeriğine çok dikkat etmiyoruz arkadaşlar. O gün kim sormuştu? Şeyhim sormuştu arkadaşım. Hocam muhteva akli çıkarma değer alırsa küfür olur mu diye. Biz demiştik ki bu gelen haberi devrilir. Bu gelen haber Resulullah'a nispet edilmiş. Bu Resulullah bunu söylemiştir. Eğer söylememiştir dersek Allah muhafaza küfre gireriz. Yani bu haber ona aittir. Haberin içi neyi ifade eder vesaire o bizi ilgilendirmez. Ama önemli olan burada haberin mütevatir olarak peygambere yani bunu söyleyip söylemedi. %100 söylediyse o söylememiştir demek Allah muhafaza küfürdür. Tamam.
Yekul Kadi İsa ibn Eban, İsa ibn Eban diyor, ise diyor ki ve huve yutahaddesu anil ilmil hasili, o diyor ilmi hasıla tahaddüs ediyor diyor selam. Bil mütevatir, mütevatir ile.
He? Kadı Yaz nedir? Kadı İsa ibn Eban, İsa ibn Eban'ın özelliği neydi?
İbn Eban o selam hadis şeyini taksim eden
Naam. Kaç kısma ayırmıştı onu?
üç kısma ayırmıştı.
Güzel. Neydi onlar?
O ahad haber, mütevatir haber, bir de meşhur haber olarak üç ayrı.
Meşhur hadis. Güzel. İlk taksimat yapan İsa bin Eban'dır.
Eban.
Bunun şeyi neydi şeyhim? Bu zat-ı şerifin şeyi neydi? Vefat tarihi. He? Unuttuk şeyhim. Cessas'ın 370'ti. Doğru mu? 221. Arkadaşlar unutmayalım. 221. Cessas'ın 370. Bunları unutarak bu Cessas evvelini sürekli şey yapalım arkadaşlar. Cessas 370. İsa bin Eban ise arkadaşlar 220 222 değil mi?
1. 1.
222 diyor burada ama.
1 mi 22?
222 reis.
Sen bir diyor
22.
Aa, 221 özür diliyorum. Özür diliyorum reis. 221. O iki nereden çıktı ya? Evet.
Cessas kaçtı?
220. He?
Cessas.
Cessas 370. Pardon geçti ya. Ne değil miydi? 200.
370.
370 değil mi? Tamam. Peki arkadaşlar unutmayalım. Cessas 370. İsa bin Eban
120.
221. Evet. <clears throat> O ne diyor? Ve yetehaddesu an ilmil hasıl bit tevatüri, mütevatirle hadis olan hasıl olan ilmin ondan bahsediyor. Ne diyor? El ilmu bihâzihil eşyâ, bunlarla bilgi ilmi ızdırarı vel ilzami.
Şey.
İlmi ızdırarı yani mecburi ve ilzami yani ilzam. Yani senin mutlaka onu kabul etmeye zorlayan bir ilimdir. İçin lima zekere min cümleti hadi şerai. Yani bu şerai yani femen radda kâne zâlike. Yani bu şerain cümlesinden yani genel olarak özetlediğimizden dolayı. Yani burada zikrettiğimiz bu kural kaidelerle ilgili genel bu toplamından dolayı bunu çıkarıyoruz.
İlzam gerekli değil mi? Yani ihtiyaç duyulan bir şey.
İlzam yok yok. İlzam şimdi mesela ben diyorum ki seni şuna ilzam ediyorum. Ne ilzam?
Zorla.
Yani seni o haberi kabul etmeye mecbur kılmak.
Evet.
Tamam mı Sinan? Evet. Devam et reis.
Radde en alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem keennehu semi'un nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekulu zâlike feraddehu aleyhi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz de yekulu zâlike böylece diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Feraddehu aleyhi, bunun üzerine reddetti onu diyor. Feyekünü bidâlike kâfiren haricen an milletil İslami, İslam milletinden diyor harici,
Evet.
İslam milletinden diyor haricen diyor kafir olunur diyor sen. Harici olunur, kafir olunur diyor sen.
Evet.
Böyle o cevaplı reddeden.
Şimdi arkadaşlar bize İsa Bey ne dedi? Dedi ki "El-ilmu bihadil eşya ilmu ızdira ve ilzam" dedi. Neden dedi? Lima zekarna min cümleti hadi şerai. Bu şerai yani
Kural.
şeriat arkadaşlar şöyle şeriat arkadaşlar bir şeriatlar, dinler anlamında kullanılır. Burada onu kullanmıyor. Burada ne anlamıyor arkadaşlar? Yani bizim daha önce zikrettiğimiz kural, kaide, hükümler nelerse oradan çıkardığımız bilgiye göre. Anladınız mı arkadaşlar? Yani kavaid dediğimiz zaman kavaid ve el ahkam hangisi artık isterseniz. Evet. <clears throat> Femen raddaha kâne zâlike radden ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kim bunu inkar ederse diyor.
Kâne zâlike bunun bu inkarı ne demektir? Radden ala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah reddetmektir.
Peygamber Efendimiz'i reddetmektir.
Kâne sanki semi'an nebiye Resulullah işitti. Yekûlu zâlike Resulullah'ın şöyle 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 dediğini işitti. Faraddahu aleyhi onu reddetti.
Onu reddetti.
Anladın mı? Bak muhtevaya girmiyor ha. Şeyhim. Kesin mi? Bu söz ona ait mi değil mi? Hocam haberin içeriği aklı ifade ediyor olabilir. İstidlali olabilir. Değil mi? Çünkü mesela Resulullah Aleyhisselam söz söylerken <clears throat> bazen zaruri ilimle alakalı söylemiştir. Bazen de istidlal yani mucizeyle bir şey delil göstermiştir. İnsanlar inanmıştır. Mucize olmasa belki inanmayacaklar. Ama mucizeyi getirince yani istidlali yolla bir ilim ifade etmiş olur Resulullah Aleyhisselam'ın söylediği. Biz içeriye bakmıyoruz. Yani bizim için arkadaşlar bir mütevatir haber ilim ifade eder demek ne demek kardeşlerim? O gelen haber Resulullah'a ait midir değil midir? Bu demek. Bu ifadeleri Resulullah kullanmış mı kullanmamış mı?
Bilgi var.
Kullanmıştır diyoruz, bitti. Yani bu ifade, yani bu ifadeleri. Tamam arkadaşlarım?
Yani hissi açıdan kabul etmek zorunlu değil mi hocam?
Yani bu haber hissi olarak yani işitilerek veya görerek, duyarak bu haber hissi yolla bu şekilde geldi. Haberin içeriğine bakmıyoruz. Bu gelen haber bize his yoluyla işiterek ve duyarak, görerek bu yola hissi yollarla dayanıp gelmişse ve yalan üzerine birleşimleri kasten veya bilerek birleşim mümkün olmayan bir haber ise bu haber mütevatirdir.
Tamam.
İnkarı küfürdür. Haberin içeriği çok da önemli değil kardeşim. Nasıl arkadaşım?
İçeriğini yani reddetme ihtimali olabilir mi hocam yani?
Yok Seydam.
O da mı
Yani o hangi mesela içeriği başka manalara gelebilir. Biz onun içeriğinden bahsetmiyoruz. Yani içeriği başka manalara gelebilir. Neden? Resulullah Aleyhisselam şöyle dediyse yani orada akli bir hadise de olabilir orada. Değil mi? Yani mesela Selam dediği gibi dünyanın yaratılışıyla ilgili de Resulullah bilgi vermiş olabilir. O bilgi, yani verdiği bilgi, ihtiva, o mana kardeşim istidlali olabilir. Tamam? Yani akla dayalı bir mesele olabilir. Tamam kardeşim?
istidlali reddedemiyoruz? Onu da mı reddedemiyoruz yoksa?
Selam onu şöyle selam yok. Resulullah'a dayandıysa onu reddedebiliriz ama şunu diyebiliriz yani. Şu manayı kastetmiştir, bu manayı kastetmiştir. Çünkü biliyorsun akli olan her şey illa reddedilir olmaz. Çünkü niye? Yani adam bazı şeyleri sen bütün her şeyi zaten akılla alıyorsun. İlmin elde edilmesinin sebeplerinden birisi nedir? İlim hangi yollarla elde edilir? Akıl yoluyla elde edilir. Dolayısıyla akılla da verilen bilgi, akılla ilgili verilen bilgi oturulur, konuşulur, tasdik edilir veya edilmez. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği genel itibariyle çok akli değil, azdır. O akli olarak verdiği meselelerde de biz diyoruz ki onun bu sözü o söylemiştir ama sözün manası farklı farklı manalara gelebilir.
Onun için zaten zaruri bilgi ifade etmedi. Zaruri bilgi ifade etmedi. Nasıl kardeşlerim? Yani Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği o haberin içeriği farklı manalara geliyorsa o haberin içeriği zaruri bilgi değildir. Ya kardeşim? Zaruri bilgi yani kesin %100 budur. Bunu söylemiştir diyemezsin. Tamam kardeşlerim? Çünkü akla dayalıdır. Eğer akla dayalı ise o şeyini Allah bilir. Neyi kastetmiştir? Onu Allah bilir şeyhim. Ama onun bu sözü söylemesi, bize ulaşması yönüyle bizim için önemli. Bu mütevatirse kardeşim inkar küfürdür.
Hocam şöyle bir hüküm çıkartabilir miyiz?
Ama şunu söylemesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun söylediği bu sözü ben kabul etmiyorum derse zaten o sözü muhtevayı da inkar etmiş olursun. Doğru mu?
Öyle hocam.
Ha, ama şunu diyebilirsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyebilirsin yani sen ben değil de ulema. Şunu diyebilirsin. Resulullah Aleyhisselam burada bu sözü söyledi ama bu sözden kasıt budur. Denilebilir. Neden? Çünkü o Resulullah'ın söylediği söz şeye şamilse, birçok manaya şamilse söylenebilir.
Yoruma açık değil mi?
<clears throat> Tabi mesela Müslim'de diyor ki namaz kılmak küfürdür diyor mesela, değil mi? Küfür. Şimdi küfür demesi bu itivatı mana itibariyle bu zarur bilgi midir? Hayır. Neden? <coughs> Çünkü başka manalar da var. Birisi bu küfür yani küfran nimettir. Birisi bu küfür demek yani şebihun bil küfür. Küfre benzeyendir. Başka diyor ki bu küfür ne demek yani? Yani eğer bunu namaz kılmayı kılmamayı helal görürse küfür. Bak kaç tane mana çıktı. Anladın mı arkadaşlar?
Evet.
Evet. Yani haber içeriği istidlali akla dayalı olabilir. Zaruri ilim bilgi ifade etmeyebilir. Bu azdır. Ama bize ulaşması açısından yani bu haberin bize gelmesi, Resulullah'tan işitilmesi ve bunu his yoluyla işitilmesi bu nedir kardeşlerim? Yalnız öyle birleşme mümkün değilse, birçok topluluk tarafından rivayet edilmişse bu mütevatir haberdir ve ilmi zaruridir.
İlmi tarih.
Resulullah böyle bir şey söylememiştir. Haşa derse Allah muhafaza. Tamam arkadaşlar. Peki. İsa bin Eban da o da aynı şeyi söylemiştir kardeşlerim. Feyekunu zâlike kafiren. Evet. Fardu aleyhi feyekunu devam et.
Feyekûnü bizâlike kâfiren hâricen, yani reddetmeyle Peygamber Efendimizin bu hadisini reddetmesiyle mütevatir hadisi reddetmesiyle kafir olur, harici bir kafir olur diyor selam.
Feyekunu bizâlike yani bu reddedilmesi sebebiyle o kişi olur kafiren, kafir olur.
Böylece
Harici an İslam demek?
o İslam milletinden çıkar diyor.
Ne? İslam milletinden çıkmış olur.
Çıkar diyor.
Niye reis? Lena ilme
لأن علم بهذه العلم ضروري كعلم بالمحسوسات والمشاهدة
mahsusati. Nazik şeyhim sat okumayalım.
mahsusat
Mahsusati. Su. Su. Yani su değil şey. Su.
mahsusati
Ne? Macun demeyin tabi hocam. Su diyor, ödül kızar.
Hamza. Hocam kim ya'lemun diye okuyorsa çok kızıyor şeyh. O yani öyle okumayın. Ya'lemun.
Onu zorla düzelttilerdi neredeyse.
Evet, Mahişen
Bu konuda çok kızıyor bizlere hocam.
He?
Bu konuda bizlere çok kızıyor.
Evet, Mahişen öyle fazla namaz kılıyoruz. Evet. لِأَنَّ الْعِلْمَ بِهَذَا عِلْمٌ ضَرُورِيٌّ.
İlmün zaruriyyun bu
Bu yolla elde edilen bir ilim, yani tevatür yoluyla vesaire, ilmun zaruriyyun. Zaruri ilimdir.
zaruri ilimdir. Ki ilmi bil mahsusati o yani
Bu zaruri ne gibidir? Kel ilmi bil mahsusat. Evet.
o mahsus bir
Hisse dayalı.
hisse dayalı ve şahitlik gerektiren bir müşahedati
Evet, demek yani?
o şey yaparsa şahitlik yani.
Ne olur şahitlik? Evet, reis ne dedi buraya?
Ben de buna şey dedim hocam.
لِلْعِلْمِ بِهَذَا عِلْمٌ ضَرُورِيٌّ كَالْعِلْمِ الْمَحْسُوسَاتِ وَالْمُشَاهَدَاتِ.
Yani onu müşahede etmiş görmek değil mi hocam? Müşahede. Muayene.
Biraz daha açık, biraz daha böyle Türkçeleştirelim. Hamza.
Müşahede etmek.
Ben okuyalım.
Yok, buraya nasıl mana veririz? Yani ilme bihâzâ ilmun zaruriyyun kel ilmi bil mahsusati vel müşahedati. Ne var arkadaşlar?
Ben mi? Ee,
Hocam somut görülen ilimin ne kadar doğruysa, o beş duyu organıyla olan ilim ne kadar doğruysa
Şahide meşhur yani.
Hı.
bu mütevatir olan ilim de o kadar zaruridir, o kadar gerçektir.
Aynen. Mesela hisle mesela. Şimdi arkadaşlar bakıyorsun şimdi şeye, gündüze. Şimdi hisle ben gündüzü gördüm. Gündüzü görmek, gündüzün var olması bir ilimdir. Yani bir kelami bil mahsusat. Mahsusat yani bu his duygularıyla, his öyle bu bizim şimdi his değil ha. Bu havas-ı hamsı var ya.
Havas hamsı.
Beş duygu. O duyularla ve vel bil müşahedat, görerek, yani müşahede edilen, görülebilen o şeylerle elde edilen, o nesnelerle, o eşyayla elde edilen bilgi gibi. Şimdi ben bakıyorum kardeşim, şuraya vurdum ha, burada bir masa vardı değil mi şeyhim? Hissettim bak, tutuyorum, dokunuyorum, görüyorum gözümle. Bunu inkar edebilir misin? Görüyorum, bunu inkar nasıl inkar edebilir? Hocam yok şey yok. Burada masa yok. Bu ne olur şeyhim? Felsefecilerin kafası gibi olur, indiye. Adama diyorsun ya kardeşim bak bu duvardır. Diyor yok, bana göre başka bir şeydir.
Diğeri de başka birisi de la edriye var mesela bir kısmı. Diyor ki ben bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun işte görüyorsun da şeyh.
Kişiden kişiye değişebilir.
Ha böyle değil. Yani bir adam güneşe baktığı zaman gözle güneşe bakıyor. Değil mi? Güneşe bakıyor. Yani gözle müşahede edilen, görülen bu güneş nasıl o kesin ilim ifade ediyorsa aynı şey mütevatir hadis öyledir. Bir adam güneşin varlığını inkar edebilir mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Şimdi arkadaşlar işte diyor tevatür haber de zaruri bir bilgidir. Tıpkı kel ilmi, ilim ifade etmesi gibi hangi yollarla? Bil mahsusat vel müşahedat. Yani o hissedilebilen, görülebilen, müşahede edebilen nesnelerde oluşan o ilim gibi kardeşlerim zaruri ilim ifade eder.
Burada zaten mahsusatın içinde göz de yok mu hocam? Yani bu müşahedeti şey yapmasa da
Müşahedat yani şimdi bazı şeyler şimdi görülebiliyor.
mahsusatta da göz de var ya, beş duyu organın içinde göz de var. Neticede zaten evet, biraz ayrı.
Ve asıl tefsir yapıyoruz şeyh. Asıl tefsirdeyiz. Evet.
Evet.
Burada hocam لِأَنَّ الْعِلْمَ بِهَذَا ne diyeceğiz? Bihaze şey mi diyeceğiz? Bihaze şey.
Nerede şeyhim?
Bu yolla.
لِأَنَّ الْعِلْمَ bilgi edinmek bihâzâ, yani bihâzâ dediğinde şeyhim Resulullah Aleyhisselam'ın işitmesi.
Bihaze.
Evet.
Yani bihaze şekil, bihaze sema.
Ha hâzâ, naam.
Ha?
Ve kabla mâ kennehu semi'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Görmesi nedir? İlmun daruriyyun. Evet. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şunu ya mesela şu bi var arkadaşlar bi. Orada şöyle bir şey ekleyebilirsiniz. Bir tarikil mahsusat mesela. Yani mahsusat ve müşahadat yolu ile elde edilen bilgi daha güzel olur.
Duyu organları yolu ile.
Ne?
Evet.
Şey paylaştım. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Devam ediyoruz.
Hel yüşterdu fil mütevatir adedun muayyenun, o mütevatir.
Biraz sayın arkadaşlar. Yani mütevatir hadiste muayyen bir sayı şart kılınmış mı? El cevap yok. Evet.
El muhtaru indel hanefiyeti ennehu la yüşteridu littevatür adedun muayyenun. Hanefilerin yanında diyor seçilmiş bir adet diyor, belli bir adet diyor mütevatir için diyor şart koşulmamıştır diyor Seydam. La yahsulu tevatürü illa bihi diyor. Ancak diyor tevatür diyor kendisiyle hasıl olur diyor Seydam. Yani kendisinin söylemesiyle.
<clears throat> Naam, evet.
Bel dabitu li ledeyhim, o ancak diyor kendi eliyle diyor onu diyor dabt eder diyor Seydam.
Bel dabitü ledeyhim şimdi kendi elleriyle niye elleriyle yapsın şeyhim ya? Ne
O tevatür olduğunu.
Dabıt, dabıt düzenleyici demek.
Yok.
Düzenleyen.
Yok şeyhim.
Muadili çıkan.
Ne var şeyhim?
Kaide. Evet.
Evet.
Kaide.
Kaide, kural kaide reis. Yani burada bizim diyor kural kaide olarak yani ledeyhim ledel ahnaf. Hanefilerin nezdinde kural kaidemiz şudur. Tamam Seydam?
He, tamam.
Tamam reis.
Tamam Seydam.
Evet.
Onların yani Hanefilerinin yanında diyor kural şu şekildir diyor. Husulül ilmi vel yakini min gayri tahdidi bi adedi muayyenin, muayyen bir adet sınırlanmaksızın diyor Seydam o ilmi yakin diyor hasıl olur diyor Seydam.
Evet.
Femete ne
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani tevatür burada bir adet, muayyen bir adet sayı koşulmamıştır. Bel dabitu ledeyhim, onlar nezdinde kural kaide nedir? Şudur. Husulul ilmi vel yakini, ilim ve yakinin hasıl olması mine gayri tahdid, sınırlandırmaksız bir adet muayyen. Yani bir işte bu haberin kesin bir ilim ifade edilmesi için şu kadar sayı olması lazım. Böyle bir şart yok. Femete hasala el ilmu, burada bu el ilmu daruri ne zaman ki hasıl oldu, udde mütevatiren, mütevatir olarak kabul edilir. Kalle adehu kethure. İster bu adet az olsun veya çok olsun fark etmez. Yani önemli olan bu haberde eğer zaruri ilim bilgi ifade ettiyse, ki o da nerede anlıyorduk? Adedun kesirun demiştik ki haber veriyor. Yalan üzerine birleşmeleri bilerek veya bilmeyerek aklın normal şartlarda imkansız gördüğü haber demiş arkadaşlar.
İmkansız.
Ve kezalik yine aynı şekilde yine bu mütevatir haber için şunu söyleyebiliriz. Leyse li akalli adedin, en azı şu kadar ki yahsulu ma'ahu, bu az sayıyla elde edilir el ilmu, ilim elde edilir. Haddun, buna alakalı bir sınır yoktur. Yani en az şu kadar olması lazım ki ilmi ifade edebilsin şeklinde böyle bir sınırlama yoktur. Yani en az şu kadar ravi olacak.
Şeklinde böyle en az şu kadar ravi olacak ki bununla zaruri ilim elde edilsin şeklinde böyle bir sınırlama yok. Leyse haddun arkadaşlar. Bakın leyse had, oraya okumayın. Leyse haddun.
Sınır yoktur.
Ne bu haddunu leyse ismi arkadaşlar. Fema kîle denilen şudur. La budde mine ziyadeti ala erba'in. Demişler ki dörtten fazla olacak. Ama leyse bir şartı inde hanefiyeti. Bu şart Haniflerin nezdinde yoktur.
Değil.
Kâlel kâzi İsa ibn Eban, İsa ibn Eban Hazretleri ne dedi? Leyse yoktur. Lima o haber için ki yucibul ilme, ilim ifade ediyor. Min hadil akbar. Yani bu haberlerden <clears throat> ilim ifade eden bir bilgi ifade eden haddül ma'lumun belli bir sayı yoktur.
Belli bir sınır yok. Belli bir sınır, belli bir
Ve la iddetun mahsuratun sınırlandırılmış bir sayı da yoktur. Yani malum bir sayı olduğu gibi sınırlandırılan bir sayı da yoktur arkadaşlar. Yani ne malum bir sayı olacak ne de illa şu kadar olacak şeklinde bir sınırlama yoktur diyor.
Hı hı.
Evet, ve kâle allame Buhari burada kalalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun hocam.
Arkadaşlar.